Kitaplarda pek rastlamadığımız native'lerin kullandığı gizli ifadelere gel birlikte bakalım. Not my circus, not my monkeys. Yani etliye sütlüye karışmam, bu benim problemim değil, benden uzak olsun derken bunu kullanabilirsiniz. Mesela örnek vermek gerekirse, John has many issues at work, but honestly, not my circus, not my monkeys. John'un işte birçok problemi var ama açıkçası benim problemim değil. Etlisine sütlüsüne karışma. İkinci ifademiz ise shoot the breeze. Yani sadece vakit geçirmek, boş muhabbet etmek anlamına geliyor. Bunu da cümle içinde şu şekilde kullanabiliriz. After dinner, we sat on the porch and we shot the breeze. Yani yemekten sonra e, verandada oturduk ve boş muhabbet ettik demek anlamına geliyor. Üçüncü ifademiz ise on point. Yani aslında bunu Türkçe'de kullanıyoruz. Tam nokta atışı der gibi. Yani tam istediğim gibi, tam mükemmel demek için on point kullanabiliriz. Bunu da bir cümleyle açıklamak gerekirse, your outfit is on point today. Yani kıyafetin tam nokta atışı, o kadar güzel olmuş ki çok beğendim anlamında kullanabilirsiniz. Dördüncü ifademiz ise off the hook. Yani paçayı sıyırmak diyebiliriz. Ee, bir şey olduğunda ama siz bundan sıyrıldığınızda kullanıyorsunuz. Tam anlamıyla paçayı sıyırmak ya da belki kabağın başınıza patlamaması. Buna da örnek bir cümle vermek gerekirse, I thought I would be in trouble, but my boss let me off the hook. Yani başımın belada olacağını sanmıştım ama patronum beni kabağın başıma patlamasını engelledi, beni saldı. Kabak başıma patlamadı demek için kullanabiliriz. Beşinci ifademiz ise in a jam. Yani başı belada olmak, zor durumda olmak. Günlük hayatınızda böyle küçük aksilikler başınıza geldiğinde bunu kullanabilirsiniz. Mesela bir örnek vermek gerekirse tekrar, I lost my wallet, so I'm really in a jam right now. Cüzdanımı kaybettim, gerçekten başım belada. İşte bunlar kitaplarda pek fazla karşınıza çıkmayacak ama native'ler tarafından günlük konuşmada kullanılan gizli ifadeler. Siz de hangi ifadeleri merak ettiğinizi yorumlara yazın. Biz de bir sonraki videoda bunları ele alalım. Teşekkür ederiz, takipte kalın.